Mısır mitolojisi, evrenin yaratılışına dair derin bir hikaye sunar. Kaostan düzenin doğuşu, karanlık ve belirsizlikten ışığın, hayatın ve düzenin filizlenmesiyle başlar. Ra, güneş tanrısı, her sabah doğarak bu düzenin simgesi olurken, Osiris ve Isis, ölümden sonraki yaşamın kapılarını aralar. Ölüm, bir son değil, ruhun ölümsüzlüğe erişme yolculuğudur. Kalp tartımında, kalp ve tüy arasındaki denge, bireyin yaşamı boyunca yaptığı iyiliklerin ölçüsüdür. Isis'in büyü gücü, evrenin dengesini koruma adına büyük bir rol oynar. Heka, hem tanrılar hem de insanlar tarafından kullanılır. Piramitler, firavunların tanrılarla birleşip ölümsüzlüğe ulaşma arzusunun somutlaşmış halidir. Sphinx, bu yolculukta koruyucu bir sembol olarak durur. Mısır mitolojisi, yaşam ve ölümün derin sırlarını barındırırken, insanın varoluşuna dair sorulara yanıt arayışını simgeler. Bu gizemli dünya, hala keşfedilmeyi bekleyen pek çok sırla dolu.